Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle soğuk baklavaya rakip güzel bir pasta tarifim var. İnanın bu pastayı denedikten sonra soğuk baklavada neymiş diyeceksiniz. Yumuşacık, ağızda eriyen efsane ötesi bir pasta oldu. Her sofraya çok yakışacak bu kolay pasta tarifimi mutlaka kaydedin ve yapmasını istediğiniz arkadaşlarınıza gönderin. Pasta kreması için malzemelerimiz süt, un, nişastayı karıştıralım, pişirelim. 1 litre süt kullanıyorum. 3 yemek kaşığı tepeleme olmak üzere nişasta, 2 yemek kaşığı tepeleme un, 1 su bardağı şeker, 60 gram beyaz çikolata, 1 paket vanilya, 150 milim krema, %26 yağlı olursa güzel olur arkadaşlar. Öncelikle karıştıralım. Şekeri ilave ettikten sonra pişiriyorum. İçerisine vanilyayı ve çikolatayı ilave edeceğim. İçerisine koyulaştıktan, kaynadıktan sonrasında çikolataları ilave ediyorum. Bir paket vanilyayı karıştırıyorum. 5 dakika sonra biraz ılıyınca da kremasını ilave edip karıştıralım, çırpalım arkadaşlar. Nefis bir krema oldu, görüyorsunuz. Şimdi sıra geldi kekini hazırlamaya arkadaşlar. Kek için yumurta ve şekeri iyice köpürtelim. Köpük köpük olana kadar çırpalım. Malzemelerimizi ekleyelim, karıştıralım. 4 adet yumurta, L boy olursa güzel olur. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı artı 4'te 1 su bardağı kadar da un ilave edeceğim. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı, 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin, 2 yemek kaşığı kakao kullanıyorum.
Fırın kabı kullanabilirsiniz, cam kap kullanabilirsiniz. İsterseniz yağlı kağıt serip harcı boşaltabilirsiniz arkadaşlar. Isıtılmış olan 170-180 derecede pişmeye göndereceğiz. Şerbetini hazırlayalım arkadaşlar. 500 milim süt kullanacağım. 150 milim krema %26 yağlı olursa güzel olur. Bir yemek kaşığı şekeri iyice karıştıralım. Evet, kek fırından çıktı arkadaşlar. İyice soğuduktan sonra ikiye ayıralım. Kesiyoruz. Tabanı öncelikle şerbetle, bu hazırlamış olduğumuz karıştırdığımız süt karışımı ile yarısıyla ıslatalım. Krema yayalım. Antep fıstığı serpebilirsiniz. Fındık veya ceviz varsa serpebilirsiniz ara katı olarak arkadaşlar. Kekin üst katmanını koyalım. Kalan şerbetle tekrar ıslatalım. İkiye ayırdıktan sonra aynı kabın içerisine aldım. Dediğim gibi şerbetini üzerine gezdirdim iyice. Kremayı yayıyorum. Arasına evde ne varsa ceviz, fındık, fıstık serpebilirsiniz. Üst katı keki koyuyorum. Tekrar ıslatıyorum. Evet arkadaşlar, bir gece dinlendikten sonra keselim, dilimlere ayıralım. Üzerine bolca kakao serptim. Kakaoyu çok fazla sevmiyorsanız az serpebilirsiniz. Çikolata rendeledim. Buzdolabında soğuk olarak rendelerseniz çok daha kolay olacaktır. Arasına ceviz koyduğum için üzerine ceviz serptim. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun.